Kendim, eşim, çocuklarım veya kardeşim neyse, başka kimse değil bence.
Güven azaldı mı?
Aa, aynen, hiç yok ki azalsın, hiç yok bence. Kimse kimseye güvenmiyor. Bir fotoğraf çektirmek is- istiyorsunuz mesela, ikimiz durup fotoğraf çektirelim. Acaba telefonu kaçırır mı diye düşünüyorsunuz. Yani bu kadar güvensiz olduk. Yani çok üzücü bir şey bence. İnsan kimse kimseye güvenmiyor.
Siz ne diyeceksiniz bu konuda?
Valla ekonomik e, sıkıntı, bozukluk olunca güven de tabii ikinci plana düştü. Şimdi herkes tek güvendiği para. Onun dışında kimse kimseyi tanımıyor yani. Olaylar bu şekilde.
Dünyanın her yerinde var. Recep Tayyip Erdoğan. Başka ben güven, ben size söyledim ya. Bana bir güvenilir kişi gösterin. Geri adım atmayacak bir kişi gösterin. Ha, yanlışları vardır. Ben yanlışına karşı, yanlışına yanlış, doğrusuna doğru. Ama benim için cesur bir liderdir. Ve bırakın bir beş sene daha kalsın. Şu iki bin yirmi üçü atlatalım. Bu emperyalist güçler bize bir yüz yıl yaşatmak için yeni bir Lozan şey nedir bu? Lozan Anlaşması imzalatmak için bizi oyuna getiriyorlar. iki bin yirmi üç kesin Türkiye düzelir.
Bence güvenilir Türk halkının kendisidir.
Size göre.
Türktür, Müslümandır, halktır. Kişilere güvenilmez. Atatürk hayatta en hakiki mürşit ilimdirdir demiştir. Bizim dayanacağımız dinimiz İslam'dır, kanımız Türktür. Türk Türk'e güvenmelidir. İstiklal Savaşı'nda da böyle yapıldı. Kişilere güvenilirse kişiler ölür. Eskiler ağaca güvenme yıkılır, duvara dayanma yık-, yıkılır de-, demiştir.
Yıkılır.
Yani kişi kişilere güvenilmez. Hiçbir Batı ülkesinde, modern bir ülkede A şahsına, B şahsına güvenilmez. Hatta o, o devleti yöneten liderlerin ismi bile bilinmez. Halkı kurtaracak olan Mustafa Kemal'in dediği gibi halkın ta kendisidir.
Valla ben şöyle söylemek istiyorum. Bana göre bu devletin asıl sosyalleşmesi ve sosyal bir devlet statüsüne gelmesi gerekiyor. Yani muhafazakar dediğimiz şu kesim şu anda yanlış anlama hep diyorlar ya muhafazakarlar da her şeyi çözecek dediler ama çok kötü yaptılar. Sosyal devlet olgusunun oluşması demek bana göre sosyal devlet zihniyetteki insanların buraya gelip sosyal devlet mekanizması. Şimdi bu sosyal devlet mekanizmasını kim oluşturabilir? Bana göre sosyal demokrat partiler oluşturabilir diye düşünüyorum. Artık burada isim vermek gerekmiyor. Bu Kılıçdaroğlu da değil, o anlamda söyleyeyim yani olup olmaması önemli değil. Bana göre ister sağda ister solda sosyal devlet oluşacak bir topluluk, çünkü bu enkaz yirmi yıl kalkmayacak kim ne derse desin. Yani bu hükümetin bıraktığı enkazı ister sosyalistler ister muhafazakarlar isterse M H P gelsin tek başına bunu kaldıramayacak. Sosyal devlet olgusu kaldıracak. Çünkü sosyal devlet halkına iş olanağı sağlar, fabrika kurur, eğitimini geliştirir, dini biraz daha geriye çeker ama dindarların din hakkını yemez. Bu çok önemli. Buradaki toplumda artık şöyle bir olgu var. Sanki yenecekmiş gibi, tam tersine benim gördüğüm şu, Bu ülkenin önümüzdeki yirmi yıl içinde çekeceği çok şey var. Ama bunu sosyal bir devlet çözer diye düşünüyorum.
Vallahi en güvenilir insan ben eee, şu yaşıma kadar en iyi güvenilir insan ailedir. Aileden başkası boştur, yalandır yani. İnsana eee, arkadaş olan, insana eş olan, insana sırdaş olan ailesidir yani. Ben bunu düşünüyorum. Ben bunu gördüm bu yaşıma kadar. Tamam arkadaşı, arkadaşım da oldu, aile arkadaşımız da oldu ama boş. İnsanın hastalığında, sağlığında, iyi gününde, kötü gününde yanında olan tek insan ailesidir yani. Ben bunu biliyorum.
Güvenilir kişi Akşener'e güveniyorum şu anda. Halkın içine çıkar, bilmem ne yapar. Vallahi billahi. Akşener kardeş. Her oy verdiğimde onlara verdim. AK Parti'ye oy vermedim, vermem de.
Şimdi güvenilir kişi kim? Güvenilir kişinin kim olduğunu şu anda kimse kestiremiyor. Cinsel istismar, çocuğa, çoluğa çocuğa istismar. Çoluğumuzu çocuğumuzu sokağa, kapının önüne kimseye güvenemiyoruz. Bunlara bir kanun getirilmeli. Anlatabildim mi? Bir kız çocuğuna, bir erkek çocuğuna istismar yapıyorlar, atıyorlar, yemeğini veriyorlar, suyunu veriyorlar. Böyle bir şey olmamalı. Kesinlikle devlet büyüklerinin e, bir kanun getirmesi lazım. Direkt bunları asacaksın. Bunlara yemek, su verip beslemeyeceksin. Nasıl yurt dışında bir sistem var? Affedersiniz, bir iğne yapıyorlar. Bizde de böyle olması lazım.
Vallahi kime güveneceğimi bilmiyorum ki ben. Güvenli kişi kim var? Rabbim var. Rabbim var. Allah'tan başka da kimseye güvenmiyorum. Güvenmek de istemiyorum. Çünkü insanların güveni kayboldu. Kime güveneceğini bilmiyor.
Güveninizi ne sarsıyor?
Güvenimi ne sarsıyor? Her, her şey gözüküyor zaten ya. Her şey gözüküyor. Maddiyatsızlık sar, sarsıyor. Ee, ekmek alamıyorsun, un alamıyorsun, şeker alamıyorsun, yağ alamıyorsun. Ee, evine bir giderin yok. Para kazanmadıktan sonra güvenimi ne sarsacak? Baştaki sarsıyor abi, başka bir şey yok. Baştaki sarsıyor abi. Yanlış anlamasın kimse yani. Ben içimdekini söylüyorum. Bu dereceye bir insan gelmişse, konuşuyorsa bundan sonra da yani gözü kapa- kapalıdır, karadır yani. Bu insanlar artık yani baştaki e, devlet büyüklerimiz yardım etmezse, etmediği sürece e, yani hem oy kaybeder hem de insanların ona olan güvenini kaybeder. Bana şimdi bana şimdi baştaki başımızdaki insanlar güvensen olur, güvenmesen olur.
Halbuki devlet
Biz pirede yani devede pireyiz onlar için. Ama o, onlar bizim için çok büyük bir şey. Neden büyük bir şey? Biz onlardan bekliyoruz bir şeyler olsun. Onlar bizden ne bekleyecek ki? Hangi hangi kişiyi dinleyecekler sokak ortasında? Öyle bir şey yok. Göstermeyle, oraya gitmeyle, buraya gitmeyle, şuraya gitmeyle olmuyor bu işler. Bir fotoğraf çekip de sağa sola koymakla, internete koymakla bu işler yürümez. İlk önce halkın evine git. Bundan bir dönem, iki, ilk dönem, ikinci dönem yaptığınız gibi aynı şeyleri tekrar edin. Bu halk hepinize güvenir. Hepinize güvenir, siz de onlara güvenin.